En sevdiğiniz mutfak Türk mutfağından hariç?
İspanya. Bayılıyorum yani İspanya'ya gittiğimde her şey çok lezzetli yemekleri yani.
Türkiye'de yöre olarak
Güneydoğu'ya bayılıyorum. Nedense yani o hem Hatay'ın mezeleri, Antep işleri, Urfa'da yediklerim, Diyarbakır falan yani Doğu, Güneydoğu, biraz Arap mutfağı, işte biraz Mezopotamya falan. Öyle bir bileşim ki çok çok seviyorum. Balık da var yani herkes bilmiyor ama çok güzel tatlı su balıkları var falan. Damaklarının tadını biliyorlar.
ben Samandağ'da Türkiye'de yediğim en iyi karidesi yemiştim.
Ha. Doğru işte bak.
İyi bir aşçı mısınızdır?
Yok, hatta beceriksiz olduğumu söyleyebilirim, yumurta bile kıramam. Çok iyi bir burnum ve koku alma duygum, bir de hafızam var. Şarap ve yemek hafızası unutmuyorum.
Böyle sizin gibi gurmeler genel olarak yapar da o yüzden sordum.
Evet, ama ben kendime gurme demiyorum. Ben gurmanım. Türkçesi en çok obur oluyor, yaklaşıyor. Çünkü gurmeler estetiğe çok bakarlar. Yani böyle yemeğin çiçek, böcek, yanında işte bir şey, kırmızı bir çizgi, yeşil bir çizgi. Ben ise lezzet odaklıyım. Lezzete bakıyorum. Ve güzel bir şey bulduğum zaman bana göre 10 tane, 15 tane yemek getirme önüme, bu meşhur tadım menüleri. Bana 3 tane getir. Giriş yemeği, ana yemek, tatlı. Bunlar çok iyi olsun. İyi malzemeden güzel olsun. O yüzden ben kendime gurman diyorum.
Michelin yıldızlı restoranlar konusunda ne düşünüyorsunuz?
Hiç ama hiç önem vermiyorum Michelin'e. Bana göre Michelin bitmiş bir kurumdur. Geçen gün gittik, adını vermeyeyim. 6 kişi gittik, 35 bin lira geldi hesap.